Bilin bakalım bugün neredeyiz kardeş? Ersin evini bastık kardeş. One Man Squad. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bilin bakalım bugün neredeyiz kardeş? Herkesin çok merak ettiği ama hiçbir zaman göremediği yerdeyiz. Ersin evini bastık kardeş. O da vlog gelecekti. Çekemediği için ben hemen bu fırsat bilip kendim geldim. Hemen ilk uçakla. <laughs> İlk uçakla direkt geldik buraya. Arkadaşlar şimdi geldik Ersin Fury evindeyiz. Birazdan içeri gireceğiz. İçeriği tanıtacağız. Ama birçok odayı gezmeyeceğim. Şimdi diğerleri yatıyor büyük ihtimalle. Bir Ersin odasını göstereceğim. Bir de salonu göstereceğim. O kadar. Zaten Ersin de içeride. Hepimiz beraber girer içeriği de görürüz. Ersin'le de konuşuruz artık. Ne kadar harcamış, ne olmuş bütün bilgileri alırız. Hep beraber geçelim o zaman Ersin'in evine girelim. Bakalım baskın yapıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada tavşanlar var iki tane. Bir tane de horoz var. Çok tatlı değiller mi? Dur biraz seveceğim ya. Horozu sevek biraz. Arkadaşlar horoz nasıl? Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı. Ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun sen burada?
Çok tatlı keşke.
<laughs> Çok tatlı keşke ölse. Lan şuradaki ceylanlara tavşanla aynı boyda nasıl oluyor? Aha ceylanların kulağı kırılmış. İkisinin de sağ kulağı kırılmış. Ne oluyor bu sağ kulaklara? Tavşanın sağ kulağı kırılmış herhalde. Aynen onun da sağ kulağı kırılmış. Lan siz sağ kulaklarda ne var? Kalk ya kalk. Yatma. Çalış. <laughs> Recep İvedik yapıyor burnları sokuyor parmağını. Arkadaşlar villa burası. Füre evi burası. Füre evine de benziyor aslında. Şuradan bir araba girdiğini düşünsene. Böyle bir garaj olduğunu düşün. İçeri girmeden önce şu aşağıyı gerçi gördüler ya, biliyorlar burayı az çok. Aşağıyı Paşa'nın videosunda gördüler büyük ihtimalle değil mi? Ha giriş burası.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Neyse açılacak, açılsın kapıyı kapat. <laughs>
Abi bizim yeteri kadar resmimizi Türkiye'den de çektim.
Tamam.
Burada da çektim.
Tamam.
Kaçakçı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu?
Evet arkadaşlar şimdi içeri girdik. Kapıyı açmadılar, kapıyı kendimiz açtık. Kameraman beyni anahtar almış. <laughs> Çok sağlam bir baskın yaptık. Şimdi arkadaşlar geldik, içeri gireceğiz. Burası salon. Burası mutfak. Burası çamaşır yeri. Alt katta şeyler var. Çalışanlar var. Editör, editör. Burası salon. Öf. O ne öyle? O ne öyle oğlum? <laughs> Fury. Hadi bakayım. Hoppala. Evet, burası da yemek yedikleri yer arkadaşlar galiba. Aynen, burada pilav milav var. <laughs> Bu odaya kimse geliyor mu onu merak ediyorum ben. Var ya, tek merak ettiğim şey şu güzelim televizyonu açıp izliyorlar mı acaba? Şu güzelim koltuklarda uzanıyorlar mı böyle? <laughs> Valla burası iyiymiş. Serin bir de çok güzel. Şu perdeleri de kameradan sonra bizim eve götürek abi. <laughs> Yeni evime götürürüm. O bu arada yeni evimi de göstereceğim size arkadaşlar. Felaket bir eve geçtim. Yeni evim derken benim kendi evim değil. Adı nedir? Kira. Biliyorsunuz. Ben daha ev alacak şeyde değilim. Uf. Işıkları unutmuşuz ya. Şunun altına çekelim mi? Şey haber <laughs> spikeri gibi. Evet.
Orada bize yeşil telefon hemen takipten.
<laughs> Evet Caner Bey, bugün Ankara'ya geldik. <laughs> İnsanlara bilmem ne olduğunu sorduk. Oo, bu tütüler de benimki hepsi arkadaşlar. Ben gönderdim. Yeğenimle beraber içiyoruz biz bunları. Hoppala. Yeğenim Serkan'ı tanır mısınız?
En küçük yeri.
En küçük yeğenim. Bu ne?
Ha, onu ben açılıyor.
Ha bunu şey yapalım, bunu da bize götürek. Çalışmıyor. Çalışmadan geri. Uf, koltuğa bak. Böyle arkadaşlar, burası çok güzel. Yukarı çıkalım o zaman arkadaşlar. Mutfağı falan göstermeyeceğim. Burası namahrem kardeş. <laughs> Kesinlikle bakmayalım.
Bakmak yasak ula.
Şurası da kıyafet yıkama yeri. Mutfağı göstermeyeceğim. Biz zaten gerektiren Ersin evi, Ersin odasıydı. Ersin evi burası, odası da yukarısı. Şimdi yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Işıklar açık.
Fazla uzaklaşmış olamaz.
Fazla uzaklaşmış olamaz. La Ersin yok. <laughs> Neyse Ersin gelse de girelim o zaman ya. Evet arkadaşlar, şimdi haberimiz yokmuş gibi sözü içeri girdim. Direkt bir televizyon açıkmış gibi yapacağız kardeş. Çünkü az önceki video çok sakin geçti. <laughs> Şimdi biz girdik, düzenledik, çıktık.
Hareketlendirmeye geldik.
<laughs> Hadi gelin.
Biz yeni gelmedik, geri geldik.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ersin Yekin evi. Oo güzelmiş ha odası ha.
Allah Allah Allah. Bak sen.
Vay vay vay, televizyonda ne çıkmış? <laughs> Hadi. Adamın evinde kendi videosu izleniliyor. Görüyorsunuz. Biz yapmadık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biliyorsunuz. 5 dakika öncesi. <laughs>
Gelip altına kurgu yazmayın.
Aynen, gelip de kurgu yazmayın. Biz yapmadık. Direkt girdik, böyleydi. Güzel ya. One Man Squad.
Merhaba arkadaşlar, yeni PUBG Mobile videosundan selamlar.
Evet. Kamerayı kapattıktan sonra gelip bunu açtım. Ondan sonra kamerayı tekrardan <laughs> başlattım. Çok iyi ya, elim yandı. Böyle işte arkadaşlar. Ersin odasına çıkacağız ama Ersin yok odada. Ersin geldiği zaman çıkacağız. Direkt onunla beraber giriş yapalım buraya. Evet arkadaşlar, geldik şimdi asıl yere, Ersin Yekin odasına giriş yapıyoruz. Gel. <laughs> Döneceğim bugün. <laughs> Işıklar yansın.
Oraya.
Evet arkadaşlar, buradan başlıyoruz. Fury. Aşağıda da görmüştük. Burada birincilikler arkadaşlar. MENA turnuvasının birinciliği. Ondan sonra Pro Lig'de aldığı birincilik. Onun dışında burası Avrupa birinciliği. Burada Pro Lig birinciliği. Burada Top 1 Nimo Star birinciliği. Çok güzel. Burada da Ersin Yekin 1 milyon abone özel plaket ve 100 bin abone özel plaket ama bu Fury kanalının. Diğeri de aşağıda. Böyle arkadaşlar silahlar. Heh, burada da var. Yine Superstar, yine Superstar. Ya kardeş adam affetmiyordu ya. Şuradan bir tane M4 alayım ya. Buz yarım bu. Bu. Ha.
Arkadaşlar şimdi yaz geliyor biliyorsunuz. Güzel güzel sağlam videolarla karşınızda olacağım. Yayını falan bıraktım. Ev taşıma işlerim vardı. O yüzden fazla şey yapamıyordum. Videolarla uğraşamıyordum. Hep başka şeylerle uğraşıyorum çünkü. Şimdi artık tam böyle fokus kanala. Güzel videolar çekeceğim. Sizlerle paylaşırız zaten. Onun dışında varsa fikirleriniz videoların altına yazarsanız oralardan da görüp değerlendirip de hemen çekebileceğimiz videolar olursa direkt çekeriz. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.